Gakkoşlar başkentte güldü. Başlıklı bir spor haberinde hangi iki takımın karşılaşmasından bahsediliyor olabilir? A. Gençler Birliği Sivasspor, B. Erzurumspor Samsunspor, C. Ankaragücü Elazığspor, D. Göztepe Gaziantepspor.
C. Ankaragücü Elazığspor son karar.
Boksta rakibinin yumruklarıyla çok sarsılmış ancak hala ayakta durabilen boksör için kullanılan spor terimi hangisidir? A. Grogi, B. Kroşe, C. Kontrpiye, D. Knockout.
A şıkkı eminim, son kararım Groki.
Teşekkür ediyorum.